Böyle başlasam direkt se, se. Sonuçta gözükmüyorum. Biz de sesimizle para kazanıyoruz. <laughs>
Hmm, hangi telefon firmasını seçeyim fatura olarak Türkiye'de? Um, Türk Telekom var. Türk Telekom'un otuz sekiz T L.
Türk Telekom kullanılmasına yapması lazım. Ben bu arada kaydediyorum. Buraları
Tamam ama şeyim yok. Ee, vergi dairesiyle falan iş yapmam lazım.
Yok.
Telefon hattım olmadığı için S M S gelmiyor.
Tamam, Turkcell'i al işte.
Doğrulama kodu.
Turkcell'i al.
Niye?
Kaliteli çünkü, ne demek niye? Dolarla para kazanıyorsun lan pezevenk. On numara değil.
<laughs> Bak böyle videolar çekelim ya.
<laughs> Te- Telekom ne oğlum? <laughs> Allah Allah. Şu anda kayıtta. İstersen koyarsın istersen.
Ya ya tamam da hayır, şeyden dolayı vergi dairesiyle iş yapmam lazım. Mesaj bana düşmüyor, ofise düşüyor. S M S ya yani telefonu arama yapmayacağım.
Tamam işte.
S M S gelecek doğrulama kodu için yani.
Şey değil mi?
Parası da değilim oğlum. E, ya ne olacak? Yani en pahalısı yüz on T L zaten.
Hiç görü hiç görüşme hiç görüşme yapmayacak mısın? <laughs> on dolar değil.
on dolar değil, en pahalısı yüz on T L diyorum. En ucuzu otuz sekiz T L.
Neyse, çok, çok ezdik. Ee, şey diyeceğim. Hiç görüşme yapmayacak mısın orada? Türkiye'de.
on dolar on dolar. Şimdi.
Yani on dolar, bence on doların tamamını kullanman lazım. <laughs>
<laughs> Tamam abi, bunu mu alayım ya?
Al işte yani Turkcell al oğlum. Türk kaliteli ya.
Ya abi adamların anlaşması Türk Telekom'la.
Turkcell reklam yapıyormuş gibi oldum. Ha iyi, tamam onu. Sadece şey yapacaksan.
Mesaj düşsün diye.
Sadece mesaj yapacağız.
on dolar da veririm. Vermem değil de.
E, tamam şey diyeyim oğlum ben.
Hani
Konuşacaksan eğer bir prestij vesaire gibi bir şey varsa Turkcell daha kaliteli yani, iş adamı olarak şey yapıyorum.
a, ne- nereden anlaşıyor? Nereden anlaşılıyor? Türk Telekom oldu. Burada yok ki, anlayamıyorsun ya.
Tele, telefon, telefon numarasından işte beş yüz elli.
Burada anlayamıyorsun. Sürekli herkes taşıdığı için numaralar farklı öyle. Hani şey atıyorum Verizon'san şu numarayı alıyorsun diye bir şey yok. O yüzden anlayamıyor kimse ne kullandığını.
Ha ama işte
Sen mesela buranın alan kodu üç yüz on iki ya.
hı,
üç yüz on iki ile arıyorsun sen. Bu herhangi bir mobil şebeke olabilir.
tamam Türkiye'de de öyle oldu zaten de şu anda yani beş yüz elli dörtlüler ama şey diye geçiyordu. Telekom diye geçiyordu. beş yüz otuzlular Turkcell diye geçiyordu.
Avea ne oldu? Onlar Avea değil miydi? Türk Telekom mu oldu Avea?
Havaya gitti ya. Havaya iptal.
Oo, ben bayağı gerideyim.
Ben bayağı Telsim vardı değil mi Telsim?
<laughs> Tersim.
<laughs>
Tersim.
Yeni çıktı diyor şimdi.
Abi, tamam şimdi bak bak no, bu, bu bir çekim olsun, tamam Amerika'dayım Türk yani saçma tarafı şu.
Çekiyor şu anda.
Tamam Amerika'dayım, ta- saçma tarafı şu, Türkiye'de iş yapmak istiyorum, yapamıyorum. Niye biliyor musun? Abi şirket hattı almam lazım. Vergi dairesinden gelen S M S'leri karşılayabilmem için.
Hı.
Tele- buradaki telefon numaramı kabul etmiyorlar.
Diye.
Konsolosluktan, iç konsolosluktan adres beyanı veriyorum. Diyor ki adres beyanınız şey tamam veriyorum. Türkiye'de gelip onaylamanız lazım. Yani buradan zaten imza atıyorum. Resmi imzalarımı falan her şeyim var.
E, imza falan vardır ya.
E, hepsim var. Ondan sonra diyor ki yine Türkiye'ye gel. Abi diyor, niye geleyim?
Seni bir göreyim diyor ya.
<laughs> Canlı mısın değil misin? Yani maalesef çok kötü şeyler var.
Boyuna posuna bakacak.
Yani bazı prosedürler çok gereksiz. Mesela burada her şeyi ben e-imza ile yapıyorum. Her şeyimi.
Yani yani imzalayanın ben olduğum bile neredeyse belli değil. O kadar hızlı. Yani Amerika diyor ki yeter ki iş yap kardeş. Prosedüre takılmıyor. Ama niye biliyor musun? Amerika'da beyan önemli. Türkiye'de prosedür önemli. Bu ne demek? Amerika'da her şey beyan edilir. Beyana dayalı. Mesela yıl sonu diyorsun ki ben şu kadar para kazandım, bu kadar harcadım.
Ama tabii kontrol ediliyor. Yani sadece beyanda kalmıyordur.
Eğer ki yani atıyorum yüz bin dolar kazandın. Bunun diyor seksen bininde masraf harcadım. seksen bin arabaya gittim, işte kıyafet aldım, yemek aldım falan her şeyim var.
Hı hı.
yirmi bin dolar kazanmış oldum.
Vergi verdim.
yirmi binin vergisini ödüyorsun.
Hı. yirmi bin vergisi.
Hı hı.
Okey.
Oradan kalıyor çünkü öbürküler gider. Ama şimdi şey yüz bin aldım, yüz yirmi harcadım. Eksi yirmi bindeyim. Olabilir mi? Olabilir. Olabilir. O zaman da vergi çıkmıyor sana. Bu sefer devlet sana diyor ki e, sen gelirinden fazla gider yaptın. İşte al sana tax return, vergi iadesi. Kabaca anlatıyorum.
Hı.
Ondan sonra ya öyle değil falan diye yorumlar geldi. En kaba düz bir şekilde anlatıyorum. Bunda da ne oluyor biliyor musun? Beyana dayalı olduğu için bu geçiyor. Bunda sıkıntı yok. Ama incelemeye girersen, kardeşim sen burayı böyle beyan etmişsin de nerede bu seksen bin dolar? Nerede yüz yirmi bin dolar? Sen bana bunu bir çıkar. Hazır bunlar çıkmışken bir de beş yıllık geriye dönüş bir vergi beyannamelerini sen bana bir ver bakayım diyor. İşte baba oturduğun kısım o zaman. O zaman çok güzel oturtturuyorlar. O yüzden bir kere ben bunu şey diyorum. Vicdan korkusu. İşte İslam ülkelerinde en çok en çok yakalamamız gereken aslında standart vicdan vicdan şeyi ya.
Vicdan mı? Müjgan.
Söyleyemedim.
Müjgan, Müjgan.
<laughs> Nerede o müjgan?
<laughs> O kim lan diyor.
Haliyle şey yok. Ee, vicdana yani yalan beyan yapmamak üzerine bir sistemleri var. Ama Türkiye'de tam tersi. Ya, ya şirket kuracağım, iş yapacağım, fatura kestirtmiyor bana mesela. Bu benim diğer şirket, başka bir şirket. Ondan yeni bir şey var. Bir başka bir oluşum var, başka şeylerle, ortaklarla. E, alt tarafı S M S'lerin bana telefonuma gelmesini istiyorum. Yani benim şeyim de var orada, temsilcim de var. Ailemdekilerden işte şey bütün imza yetkisi, her türlü beyanım var.
İmza etkisi veriyor.
Her şey ya, banka hesabı bile açabiliyorlar benim için.
Noterler noterler.
Bank ya yazıyor orada ya. Noterden full yetki. Noter de ben gitmeden önce şey demişti. Bak diyor, bunun bu kadar yetki veriyorsun ya, biri anam, biri ablam, biri şey karım falan eşin.
Hı.
Ondan sonra ya varını yoğunu alırlar, donunu bile alırlar dedi bu kadar şeyle, e, yetkilendirmeyle.
Yetki.
Emin misin bak limitle. Ya dedim alan anam olsun, <laughs> bacım olsun, karım olsun ya. <laughs> O da güldüydü. Ya şimdi orada da yazıyor kişi hakkına banka hesabı da açabilir.
Evet.
Bankaya götürüyorsun açamaz diyor. Ya niye verdim o zaman vekaletname? Şimdi bir banka açıyor, bir banka açmıyor. Benim de çalışmak istediğim bankalar var. O, olmuyor yani, illa gel diyor. Ya benim de gitmem bir beş bin dolara mal oluyor biliyor musun? <laughs> Boşu boşuna parayla. Ya yok şey çıkamıyorum çünkü şey ben aşı olmadım. Ee, aşı olursam ülkeye benim bir daha geri alamıyorlar. Bir de önümüzdeki hafta Amerikan vatandaşı alıyorum. Çift pasaport olayı.
Hı.
Onu bekliyorum açıkçası.
Ama dediğim gibi hatlar ucuzmuş <laughs> Türkiye'de. Şimdi fiyat geldi. En pahalı internet kırk gigabayt internet.
kırk gigabyte.
Yani şey diyor, um, sabit hatlara diyor, üç bin S M S diyor, üç bin dakika diyor herkese.
Çiko, Çikobyte diyor.
Um, kırk gigabayt internet yüz on T L diyor. Ya bizde mesela böyle ben benim burada şirket hatlarım var.
He.
Sendeki de benim şirket hattı mesela.
Hı.
S- sınırsız abi. Yardır git modu yani. Her şey var. Kaç para ödüyoruz? elli dolar ödüyoruz.
He.
Hotspot da dahil mesela.
İşte ben telefon aldım ya, telefonla beraber.
Yani aç mesela telefonu, interneti bağla.
Biri seksen.
League of Legends'da sınırsız, pingsiz oyna yani.
He, aynen. Aynen öyle.
Yani orta koridordan yardır.
Acaba Türkiye'de güzel çekiyor mudur?
Ben Türkiye'ye gittiğimde ne oluyor biliyor musun?
Denedin mi?
Burası beni arıyor. Burası kapattıktan sonra Türkiye'de telefonum <laughs> çalmaya başlıyor. Öyle bir saçmalık var. Aynı anda bir türlü frekans tutturamamış. Ama o zaman şeydeydim ben.
Ha. Ama dokuz saat fark var ya.
<laughs> Zaman farkından dolayı.
<laughs> Onu ayarlayamamış değil mi onu? <laughs> Asiktir ya diyor.
Ama o zaman şeydi. ım, kimle çalışıyorduk? Vodafone değil ya. Um, Verizon'da değil. Verizon şimdiki.
A T and T.
T-Mobile'la çalışıyorduk o zaman. T-Mobile iyiydi ama sadece şey çok fazla yurt dışındayken charge ediyordu. Çok ekstra para gönderiyordu. Verizon'da o yok. Ee, gittiğimde deneyeceğim. Herhalde şu Ocak Mart arası Türkiye'deyim. İnşallah. Bakalım, öyle bir şey var. Yani aa, Türkiye'deki birçok yapmak işi yani şey diyorum, ben buradan bu kadar zorlanıyorsam Türkiye'deki arkadaşlar bayağı zorlanıyorlardır. E bunlar bir de az bir ödeme değil ha. yüz on, yüz on T L bir tane böyle telefon olsan on kişi olsa bayağı pahalı yani. Hani bizim tabii evet tamam şu anda doların gücünü kullanıyoruz abi, o kadar da olsun. Ya ben de burada faturaları dolar ödüyorum yani, bir de öyle düşün. Ee, ama konumuz o değil. Konumuz çok fazla prosedür var. Çok prosedür olduğu için bitmiyor işlemler. Ee, beyanname geliyor, ulaşayım ya işte diyorum ki ne kadar ödemesi? beş T L ödemesi var ya, on T L. Ya tamam dedim, çekin karttan, yok değil şundan olacak bundan olacak. Ya tamam diyorum, göndereyim birisi nakit getirsin size onu. Yok işte şey bilmem ne şu lazım. Lan boşu boşuna mahkemeye gideceğiz ya beş T L için. <laughs>
Zorlayayım mı seni biraz o zaman?
Ha.
Ne- neden o zaman Türkiye'de böyle senin dediğin gibi yürümüyor işler?
İşte Türk, benim dediğim gibi niye yürümüyor? Ha mesela e, e-imza yok Türkiye'de.
Var nasıl yok?
Yani hayır şey var mesela mahkeme tarafında çok geçerliliği yok. Tamam mı?
Ha, mahkeme tarafını bilmiyorum.
Burada çok rahat mesela. Abi çok rahat yani önemli olan iş yapmak. Yani diyor ki işte hani vergi muhabbetine oradan girmiştik. Önemli olan beyan diyor. Yani yanlış bir şey imza attıysan diyor ben sana bunun cezasını misliyle çarpı, çarptırırım diyor. İşler çok kolay ilerliyor burada. Ee, bir, bir yatırımcıya ulaşmak da kolay. Bir firmayla çalışmak da kolay. Mesela şey var. Türkiye'de mesela şirket kuruyorsan işte ticaret odasına kaydolmak zorundasın. Aylık bir fee ödüyorsun. Aylık para ödüyorsun falan. Ya burada ticaret odaları peşinde koşuyor.
Kayıt olur musun? İşte aylık bize şey yıllık iki yüz T L ver. Dergilerimizde de çıkartalım seni toplantılarda bütün neighborhood, bütün mahalledeki o bölgedeki e, o işletme sektöründeki herkesle seni tanıştıralım. Ya kadınlar geliyor bizim dükkana mesela şey Turkish restoran işinde o business üzerinden geleyim. Bizim olduğumuz mahallede çok lüks. İstanbul Etiler, Bebek, Levent gibi o kısımları da açılmış bir gıda işletmesi olarak düşünürsün. Abi ablalar geliyor, çok tatlılar, abi, abiler geliyor böyle yakışıklı abiler falan. İş yapmak için elinden geleni yapıyorlar ya. Diyor ki şey mesela işte dışarıda diyor pano asacaksın, reklam panosu. Ee, bunun yüzde yetmişini indirim yaptırabiliriz sana diyor. İşte mesela dışarıya masa koyuyorsun. Onun yıllık yaklaşık yedi yüz yedi yüz yedi yüz sekiz yüz dolar bir vergisi var her yıl ödediğimiz. Onu diyor iki yüz dolara halledebiliriz. Ya, ya da işte yarısını verginden düşüttürebiliriz. Sürekli sürekli bir şey hatırlatıyorlar bize. Yani şunu yapsanız da bunu yapsanız da falan filan. E, Türkiye'de yok abi. Yani iş yapacağım ona takılıyorum. Öbürküne iş yapacağız, diğerine yapıyoruz. Vallahi Türkiye'de yani Amerikan doları çok değerli ama insan olarak bir değerin yok. İş yapamıyorsun ya. Şirket olarak bir değerin yok. Ne kadar şirket var Türkiye'de? bir nokta altı milyon. Normal veriler bunlar. İnternette olan veriler. Kaç? bir nokta altı milyon Türkiye'de işletme var. Küçük orta işletme, küçük orta büyük holdingler falan filan. Abi toplasan gerçek gerçekten başarılı borsaya bilmem ne var. yirmi bin. yirmi bin firma. Çünkü bizim de pazar şeylerimiz bu hep. Araştırmalarımız bu yani. yirmi bin düzgün iş, şirket var, işleyen var. Hadi diğerleriyle beraber elli bin alt kuruluşlarıyla falan. elli bin abi. bir nokta altı milyonda elli bin başarılı işletmemiz var. Utanmamız gerekiyor. Gerçekten utanmamız gerekiyor. Ama niye biliyor musun? Abi çoğu işte o yüzden insanlar merdiven altı üretim yapıyor. O yüzden bilmem neler falan. Abi kayıtsız kurtsuz daha kolay yapıyor adam. Lanet olsun ben şeydeydim. O zaman kaçtı? iki bin altı iki bin yedi Taksim'de ofisim var böyle. City Voice diye bir organizasyon şirketimiz var.
Galata tarafında falan mı?
Galata Kulesi'nin oradaki çok güzel bir yerdi. Çok güzel işler yaptık. Bayağı güzel işler yapmıştık ama iflas ettiğimiz şirketlerden bir tanesi iki bin sekizdeki devalüasyona denk geldi. İşte değişikliklere geldi falan filan. Yani şey projelerimiz iptal oldu. Bizim hep sponsor işleri olduğu için büyük marketing bütçeleri var.
F birde yaptıklarım bu değil mi de?
F birde de çalıştık ama sonrasında şey yapacaktık. Teoman'ın konserini yapacaktık Akbank'la beraber. Abi yani diğer işler vardı falan. Ben bir gecede yani ki işte iki bin beş daha çocuğum yani. Yani beş yüz altı yüz bin T L para gitti yani zaten o kadar vardı. Her şeyimi kaybettiğim zamanlardan biriydi. E, ilk, ilk, ilk kurduğum şirketlerden biriydi. Ve toplamda üç şirket falan batırdım.
Şimdi batmamayı biliyorum yani. Nasıl batmayacağımı <laughs> biliyorum. Ama bu çok önemli.
Tecrübe işte hepsi.
Bence evet. Startupçılar birkaç kere batıp çıkmalılar. Yani yoksa öğrenemiyorlar. Gerçekten öğrenemiyorlar. Ya da işte çok büyük paralar kazandıktan sonra batmak daha tehlikeli. Çünkü borcun milyon milyon dolarlar oluyor. En azından hani ben on sekiz yaşından beri borç ödüyorum baktığında. otuz beş yaşındayım. Yani hani bundan sonra artık para seyrediyorum. Yapabiliyorum artık en azından şey. En azından risk management eğitimi veriyorum. Nasıl batmayacaklarının eğitimlerini veriyorum. Ya çünkü bu okulda, kitapta öğrenebileceğim bir şey değil. Yani gel gelelim e, iş yapmak zor. O yüzden insanlar merdiven altı iş yapıyor. E, ha, City Voice'tayken benim vergim bir yüzde kırk sekizlere falan gelmişti. Yoğun yüzde kırk sekiz ortak, Allah'tan ortağım yok. Zaten yarısı ortağa gidecekti. <laughs> Yani hiçbir şey kalmayacaktı. Oradaki sebebi şu. Abi etkinlik, konser, festival falan yapıyorsun. Bunlar normal vergilerini alıyorlar. Üzerine lüks tüketim vergisi alıyorlar. Sanatçı vergisi alınıyordu. Konser bilmem ne, eğlence vergisi bilmem ne, alkollü bir iş yapıyorsun, alkol vergisi falan. Aa dedim yüzde kırk sekiz. Dedim devlet baba beraber ortağız, hadi hayırlı işler. Yani bayağı varmış yani.
Varmış ortam işte.
Kapı gibi sırtımda ya. <laughs> Bu da öyle bir şey yok. Burada bu yok öyle bir şey ya. Yani bir de abi bir de her şeyin yani ya tamam de, desteklerimiz var Türkiye'de.
Kazandığında kendine mi yani?
Sadece diyorum ki çok güzel teşvikler var. Devlet baba yanlış anlama. De, desteklerin çok güzel, prosedürlerin çok zor. O prosedürleri geçemiyor insanlar. Yani KOSGEB eğitimlerini ben de aldım, sen de aldın.
Evet.
Na açtık mı KOSGEB'le ilgili hiçbir şey? Açmadık. Abi eğitimi alman iki hafta, benim zamanımda öyleydi.
İki hafta. Yani benimki de iki hafta.
Hala iki hafta. Daha iki hafta falandı.
Tapu da öyle.
Abi işletmeyi açman imkansız gibi. Yani şey o şeyi alman. İşte şunu tamamlayacaksın, bunu tamamlayacaksın, şunu tamamlayacaksın.
Hibeyi almak yani. Hibe.
Yok abi. Benim yani çevremde hibe aldıran insanlar var. O insanlar dışında ben hibe alan biriyle tanışmadım. Alanlar var da bir buçuk iki yılda almış. Abi bir buçuk yılda kim öle kim kala. Benim yarın yemek yiyeceğim param yok. Girişimci olarak düşünelim. Yarına ne yapacağım belli değil. İşte ayın beşinde maaşları ödeyeceksin, şu gelecek falan filan. Yok, adam bunu nasıl yapsın? Yani işleri kolaylaştırın. Prosedürleri kolaylaştırın. Bankacılar, banka genel müdürleri, C E O abilerim. Gelecek milyon milyon dolarlar için startuplara öncelikler tanıyın. Büyük holdingler zaten almış başına gitmiş. Onlar bizim abimiz. Yani parayı zaten onlardan kazanıyorsunuz. Derdim şu. Mesela İş Bankası şu an çok güzel bir şey yapmış. Girişimciler için girişimcilik bankası. Böyle bir katı full girişimciler için yapmışlar. Prosedürleri çok daha kolaylaştırmışlar. Ee, sadece yazılarda okudum. Ee, Ondan sonra e, Tunç Berkman abimizdir, selamlar. E, Tunç abi paylaştı. Çok güzel şeyler var. Türkiye'ye gittiğimde ilk fırsatım oradaki yetkililerle tanışmak olacak. Nasıl daha iyi geliştirirler veya nasıl e, ekosisteme şeyler yapalım. Belki yurt dışı ile bir bağlantıları olabilir ama ülkemize döviz getirelim. Şu an tam dönemi çünkü. Bunları konuşacağız ama bunu yapmam lazım. Uzaktayım, banka açamıyorum Türkiye'de. Mesela sen Türkiye'deyken Bank of America'dan hesap açabiliyorsun. Buraya gelmeden. Açabiliyorsun. Bank of America olduğu için açabiliyorsun. Bazı lokalde ve yerelde bazı bankalar var, onlarda da açabiliyorsun. Ama e, gelmene gerek yok. Gelmeden açabiliyorsun. Ama ben niye Türkiye'de açamıyorum? Hani bir şey vardı mesela, şubesiz banka, bir finans banka mıydı acaba?
Artık çoğu zaten şubesize geçmeye çalışıyor. Yani çok işte internet üzerinden.
Hani hiç şubesi olmayan banka vardı ya. O tam benlik mesela. Ama kullanamıyorum. Niye biliyor musun? Kayıt olurken e, telefonla S M S'in bana düşmesi gerekiyor. Abi telefon kısmında artı doksandan başka hiçbir seçenek yok. Yani ne gerek var? Bana artı bir yazsa Amerika kodu ya.
Hı hı.
Artı bir yapsam ben kodu alacağım. Beni ve- verifike etmiş olacak. Beni onaylayacak, doğrulayacak. Ve ben hesabımı açacağım. Ben parayı göndereceğim oraya. Yok abi, artı doksan. Artı doksandan başka telefon numarası eklenmiyor. Ya bu nasıl bir...
Ülkeye döviz sokamıyorsun yani.
Ha?
Ülkeye döviz sokamıyorsun.
Ülkeye döviz sokamıyorum.
<laughs>
Ya vallahi gerçekten böyle bir şey var. Yani ya bırakın istediğimiz telefon numarayla ben illa Türkiye'de Türkiye hattıyla mı dolaşacağım? Yani nasıl olacak?
E ben taşıyorum ya işte yanımda. İki telefona dolaşıyorum.
İki telefonla dolaşıyorsun da e, saçma işte.
Saçma. Evet.
Yani ya arka, bankacı abiler lütfen şu alan kodlarını açın ki döviz girsin ülkeye. Yani gerçekten çok basit bir şey. Üye olamıyorum bankacılıklara. Yani de, birisi yazsın Allah aşkına, de ki Özkan abi sen bilmiyorsun. Şuraya yapsan üye olabiliyorsun. Yok abi, vekalet veriyorum bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Vallahi vergi borcu çıkardınız. Türkiye'ye gelene kadar ödeyemiyorum. Vallahi niye? Çünkü e-onay gelmesi gerekiyor. Onun için de Türk telefon hattı istiyorlar. Vergi borcumu ödeyebilmek için telefon hattı almam gerekiyor. Telefon hattı alıp açabilmem için Türkiye'de olmam gerekiyor. Bırakmıyorlar ki ödeyelim. Yani
Olsun işte, ne yapacaksın?
çok enteresan. A, a, istediklerini buluyorlar. Yani olay ne biliyorsun? Olay cezai sürece gelene kadar problem. Cezai süreç e, tahakkuk ettiğinde <laughs> zor kelimeymiş.
Ha. Ta.
Çıkmadayım. Mesela Feyza'nın ta üniversite şey bilmem ne borcu varmış.
K Y K borcu.
Ha?
K Y K borcu.
K Y K borcu ta iki bin sekizden. Abi buraya göndermişler. Başkonsolosluğa sizi bekliyoruz diye yazı göndermişler bize.
Bizim on üç sene olmuş ya. Çok şey yapmasaymış.
Ha.
<laughs> Acele etmeseymiş.
Yani bir de şey, daha sanki bize yemek ısmarlayacaklar gibi. Sizi başkonsolosluğumuza, tebligatımıza gönderdik, sizi orada bekliyoruz. Nasıl bekliyorlar <laughs> bilmediği için gidemiyoruz. Korku var içimizde. Ama biliyoruz K Y K borculu. Abi o, bilme, yani ödeyelim diyoruz.
Nereden gireceğim? Tamam diyecekler ki şimdi e, şeyden girebiliyorsun falan filan. Abi yok, notification <laughs> istiyor illa bir şeye girebilmemiz için. Gelmiyor. Gelmediği için yapamıyoruz. Yapamadığı için o orada borç bekliyor. Ya bu da itiraf niteliğinde oldu da benim gibi milyarlarca insan var. Milyonlarca, milyarlarca olamaz. Neyse bu, bu video böyle. Neyse şu yüz on T L'liği en pahalısını alalım. <laughs> Tamam, alıyorum yani. Madem öyle.
Tamam hatta onu en azından kurtarmış ol.
Hadi. Evet hadi görüşürüz.